Vay arkadaşlar, bugün serviste biopod açacağız. Lan şey. Ha, buradaymış tamam. Oh. Sıkıyor mu? Sıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bu sıkmayan yüzü kıskanıyordur. Bak izle. Ananı. Tamam işte siz anladınız. Bugün bunu açacağız. Bu ne? Patates ne alaka? Bu arada bunun şöyle bir şey var. Bekleyin. Evet, bu canlandı şu an. Ananı Ne oluyor buna? Why so Kingdoms man? Tamam işte beyler. Hadi. Anam, burada güvenlik varmış. Tamam şimdi gidip. Hey sen hemen orada dur. Abi vallahi.